Hiç beklemiyorduk seni. Haberimiz olmadı. Geçmiş olsun. Afiyettesindir inşallah.
Çok şükür afiyetliyim. Uzun zaman yattım hastanede ama... yüreğime çöreklenmiş o domuzu doktorlar nihayet söküp attılar.
Geçmiş olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ olasın.
Aç kalınca köye inen kurtlarla epey becelleştik. Tamam on dokuz hayvanımız telef oldu. Ha, Remzigil geçen ayki borcunu ödeyemedi.
Ha.
Muhtarla zabıt tuttuk, kasabaya inip toprağını hacize verdim.
Başkaca?
Tasvir Ana'nın oğlunu evlendirdik.
Hangi kızı aldı Emrah?
Tasvir Ana gelini ta yedi köy ötesinden bizzat getirdi.
Kimlerdendir?
Köyde onu bilen yoktur. Ay parçası gibi, güneş gibi güzel. Eteğine sağlam mı sağlam. Üstelik de hamarat. Duyduğumca Çatallı köyün kapı kullarındanmış. Emrah ona üç gün üç gece davul zurna çaldırdı. Köy bayram etti.
Nedir adı gelinin?
Elvan.
Başkaca?
Başkaca sağlığınız.
Peki, gidebilirsin. Elif!
Geçmiş olsun.
Düğününde bulunmayı dilerdim. Kısmet değilmiş, hayırlısı olsun.
Sağ olun. Eyvallah.
Elvan!
Hayrola? Nedir seni üzen? Yoksa bir kusur mu ettin?
Sen hiç kusur etmezsin. Kusur topraktadır. Nereye el atsam karşıma taş çıkar. Toprak dişiliğini unuttu gayri, gebe kalmaz oldu. Taş kesildi sanki mübarek.
Sabaha ben de gelem tarlaya, ben de el atam toprağa.
Geleceğin de ne olacak? Toprak senden korkacak da anamı kesilecek.
Peki ne yapacağız şimdi?
Darda kalacağız. Bu yüzden kederlenirim işte.
Taksidimizi mi ödeyemeyeceğiz?
Eğer Reşo köye dönseydi, yola getirirdim Davud'u. Bana belki zaman tanırdı.
Ya açsam vaziyetimizi?
Hı, bilemezsin onu. Tatlı canı için büyük şehirde oluk oluk para yer de bize hiç acımaz.
Hadi at cemalinden şu kara kederi. Üzüleceksin üzüleceksin de ne olacak? Allah büyüktür. Gün doğmadan neler doğar. Sarılalım toprak anaya, verelim, veriştirelim. Düzelir inşallah işimiz.
Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi, güzellerin içinde de sevdim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi, güzellerin içinde de sevdim bir tanesi.
Senin ne güzel sesin varmış meğer.
Bana diyeceklerin bu mu?
Sana diyeceklerim günlere gecelere sığmaz.
Hey, hey! Ağzından çıkanları hiç kulakların duymaz mı? Yüzün kızarmaz mı?
Sevda yolunda canım kurban olsun sana Elvan.
Çekil yolumdan da ocağıma varayım, çekil!
Hey, dur hele! Ağzımı kapadığını, yüreğime kilit vurduğunu umma. Sanma ki Reşo vazgeçer senden.
Vazgeçmesen ne olacak? Üstümüzde Allah var, kendini bil! Bana Çatallı köyden Elvan derler, ben namusu bitli avratlardan değilim.
Hayrola? Ne oldu sana gelin?
Hiç, ne olacak ki?
Ya nedir bu yüzündeki öfke?
Bunu da nereden çıkardın tasvir anam? Su başından gelirim. Yolum üstüne sahipsiz köpeğin biri çıktı. İti daşlamaktan yüzüme öfkem vurdu zar.
Hadi, aslanımızı tarlada aç koma.
Kolay gelsin Emrah.
Sağ olasın Elvan.
Biraz önce Remzigil vedaya geldi. Hacizle toprağını almışlar elinden. Avradını, bebesini ardına vurdu, yaban yollarına çıktı.
Bu Reşo Allah'tan korkmazın biri zar. Ne zoru var gariple?
Ne zoru olacak, dedim ya, tatlı canı için büyük şehirde oluk oluk para yer, fakir fukaranın gözünün yaşına bakmaz. Yazık oldu Remzigil'e.
Şart mı buraya tapulanmak Emrah? Satsak toprağı, başka bir köye yerleşsek.
Bereketsiz de olsa bu toprak benim toprağım. İnsanları kavruk da olsa bu köy benim köyüm. Yedi ceddim yaşamış burada.
Sen değil miydin darda kalacağız diyen, nereye el atsam karşıma taş çıkar diye?
Dedim ama hiç düşünmedim kaçıp gitmeyi. Toprak bu, bugün taş verir, yarın bereket.
Sen benim kadınlığıma bağışla Emrah, kusurumu hoş gör.